Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta arkadaşımla beraberiz. Hoş geldin Kaan.
Hoş buldum.
Hoş bulduk, evet hoş bulduk. 30 saat sonra bir hoş bulduk alabildik, Allah'a şükür. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şöyle bir challenge'ımız var. Challenge'ımız derken sezonluk gibi söyleyeyim. Arkadaşlar sıfırdan hesap açtık. 19 kupamız olabilir. Çünkü başlangıçta bize bazı görevler yaptırdı. O yüzden 19 kupamız var. 10 kupası var. Ben geçtim yine. Bazı görevler yaptırdı. O yüzden biz de işte sıfır bir hesap açmaya karar verdik. Farklı farklı arkadaşlarımız daha gelecek zaten, merak etmeyin. Eğer bu seriyi severseniz kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Ve hızlıca videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar biz hemen sıfırdan bir hesap açtık. Kaan'cığımla birlikte buradayız. Kaan'cığım hemen istiyorsan çift hesaplaşma girelim.
Tamam.
Hemen hemen hızlı bir şekilde hazırımızı verdik, girelim.
Arkadaşlar ben Barley'i seçtim. Seçtim ya, seçtim.
Senin sesin biraz kısık geliyor dayım.
Gelebilir de.
Neyse, devam edelim. Onu aldım, tamam. Devam edelim. Sen bir Barley olarak uzaktan mesafe atıyorsun. Ben bir Shelly olarak
Evet, şurada bir Jesse var. Ve geberttim onu. Evet, Nita'yı da gebertelim.
Evet.
Evet, Nita da geberdi. Jackie gel buraya.
O Jack.
Arkadaşlar Brawl Stars'ın en eski oyuncularından biriyim.
Ya oğlum sen yürek yedin ya, bak bu yürek yemiş, görüyor musun?
Kaçıyor.
O
Şuradaki Poco'yu alacağım.
Bekle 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 bekle.
Poco'yu alak mı?
O çok güzel az bir lokma zaten. Onda bir Poco'da bir şey yok. Poco yapıyor sadece. Poco Loco yaparken de biz Poco Loco çıkartıyoruz. O yüzden Suudi'ye.
Evet. Barley'im. Benim güzel Barley'im, Barley'im.
Hemen devam edelim. O Ems sana mı dalıyor?
Aha,
Ems sana mı dalıyor? Ems sana dalıyormuş. Tamam, bana dalmasın da.
alıyor.
Hemen devam edelim. Dırıt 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 dırıt. Şimdi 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 şimdi. Şiki şiki baba.
Poco'nun kaçmasına izin vermemeliyiz. Bu taraftan da gelelim.
Evet. Ben bekle, o Ems bizi alır. Yavaş sakin. Şimdi o Ems bizi nasıl alır? Çarşı pazarından gitmiş Lazali gibi alır kanka.
Ya.
Bu kadar. Bak yanında ben oynuyorsam dünyanın en iyi oyunudur kardeşim, nokta.
Nokta.
Oy savaş geldi.
Evet, Nita'yı aldım.
Ben savaş ben
Şimdi geldi de Barty da Shelly.
Of bana
Nita da geldi.
ben bir Nito seçeyim. Nito çok iyidir.
Ben Barley'de oynayacağım.
Ben Nito'yu bir 15 yapacağım.
Oha, gizemli geldi.
Ne?
Harbi yalan atmıyorum, gizemli geldi.
Ne çıktı? Ne çıktı?
Abi içinden rozet çıktı.
Hay ben şansına.
Ama destansı rozet çıktı. <laughs>
Çok da önemli. Destans rozet. Bayılıyoruz. Allah.
Kanka bir karakter çıksaydı bari.
Evet oğlum kaç ya sıfırdan hesaptayız. Ben 28 de sen biraz daha azsın benden. Hadi hazırlan da gidelim.
Kanka yaşı arkadaşlar, yaşınızı 60 artı yapınca gizemli veya efsanevi çok kolay çıkıyor.
Öyle bir şey yoktur muhakkak.
Bu size bir teori var bu arada.
Bir şey yok. Öyle bir şey yok. Boş ver boş ver. Öyle bir şey yok.
Adamın ismi yok.
Yok isim yok. İşte daha ne bakıyorsun, isim yok. Şimdi devam edelim arkadaşlar.
Keşke şehirde kalsaydın ya.
Ben mi?
Aha.
Tamam. Ondan sonraki tur seriyi seçerim. Shelly'yi de bir 20 ya da 15 yapmaya çalışacağım. Ana.
Hayır ya.
Bunlar hayır hayır hayır, ben öleceğim. Ben öleceğim. Bekle bekle. Hayır hayır hayır. Yok yok yok. Almayayım abim. Almayayım almayayım. Çok sağ ol. Ben almayayım ben almayayım ben almayayım. Kaç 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 kaç.
Ben yedim de geldim abi. <laughs>
Ha, ben yedim de aferin, çok iyi laf. Ben yedim de geldim. Vallahi hiç uğraşamam. Oha, aşağıda turnuva düzenleniyor ama ben turnuvaya katılır mıyım? Katılırım. Aşağıdaki yükler bedava.
Hem de çok güzel.
Gerisi bedava.
Muhammal.
Bizi öpecekler. Sen hala dur orada dur. Tamam aldım.
Ne kullanıyorum set sonunda ultiyi ya?
Vallahi ben niye bu kadar iyi oynuyorum onu anlamadım ya.
Evet, savaş topunu açtım. Hadi savaş topu oynayalım.
Hayır, savaş topu katiyen oynamayacağız. Kalalım bence.
Savaş topunu Nita seçeceğim.
Bence biz bir şey hesaplaşmada kalalım. Çünkü biraz daha fazla karakter çıkardıktan sonra şey yaparız.
Şey yaparız kanka. Ananana. En az bir 2-3 tane süper ender alalım. Öyle olsun.
Bence de. Hemen aç aç aç. Yardım edersen.
Yani destansı almamız biraz uzun sürer.
Bence sana bir şey söyleyeceğim. Bir tane star hediyesinden bize çok güzel bir şey çıksa aslında biz şey yaparız.
Kanka o sırada bana yanlışlıkla melodi çıkmıştır.
Kanka o sırada bana yanlışlıkla Crow çıkmıştır. O sırada benim tripler.
Ne yapıyor bu? Evde karga mı besliyorsun ya? Bekle.
Kanka ben niye bu boğuları vuramıyorum acaba?
Sen vuramıyorsun. Ben vurabiliyorum. Sen rahat ol. Onu alırsın artık. Barley Barley'e karşı yani.
Barley.
Biraz zahmet alırsınız artık.
Hayır kanka ben ateşli Barley'im.
Kanka ben Poco'yu aldım arkada.
Ben de.
Aferin aferin Messi. Koş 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 koş.
Ankara Messi, Kara Messi, Kankara Messi.
Koştum koş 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 koş.
Kanka iskeletleri çok iyi değiştirmişler bu arada.
Evet ben de çok beğendim. Çok gerçekçi duruyor.
Ama sanki eski haritalardaki iskeletler güzel değil. Güzeldi. O da güzeldi de.
Evet. Kanka bence eski herkesteki daha güzel. Niye biliyor musun? Onlar çünkü böyle artık içimize sinmişti böyle. Artık bize bir ana ruhuyla bakıyorlardı.
Ana ruhuyla.
Evet.
Kanka ben Barley'ciyim tamam mı? Ben Barley oynayacağım.
Bana El Primo çıktı.
Ya ben alamadım daha El Primo'yu.
Ben senden önce çünkü bayağı kasmaya başladığım için. Ben bence ne yapayım biliyor musun? Ben El Primo ile mükemmel oynuyorum. El Primo'yu 15 yapacağım. Ondan sonra Shelly'ye devam edeceğim.
Tamam. Kanka ben de Barley ile güzel oynamıyor mu?
Sen iyi oynuyorsun da benim kadar değil.
Ama ben Barley diyorum. Sen Barley ile oynayamıyorsun.
Nasıl? Oğlum ben Barley'le çok iyi oynuyorum. Benim bir de Barley'nin bütün kostümleri var bende.
Ay Primo'm olsaydı keşke ya.
Çıkartırsın çıkart.
Neyse bu turda çıkıyor kanka bu turda. Bu turu kazanırsak çıkıyor.
Muhakkak.
Ya birinci olmamıza bile gerek yok.
Ama olacağız. Çünkü niye çok düşük kupayız? Onu alırsın bir zahmet.
Abi boğuları vuramıyorum. Ha vurdum. Eyvah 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 eyvah.
Allah'a şükür.
Nita Nita Nita'nın arkadaşı geldi.
Nerede o?
Ne bu? Shelly. Naneyi yedi.
Bekle bekle sen bana salsana bir şeyliği.
Adamın adı Spike ama Shelly'si var.
Ya totem yapıyorlar öyle.
Ama Spike çıkmaz ki. Spike yazınca. Ben bir ara Leon çıkar diye Leon yazmıştım.
Kanka
Ne çıktı söyleyeyim mi?
geçti.
Barley. Hı.
Oğlum o ilk verilen zaten şey değil mi?
<laughs> Evet, El Primo.
Oğlum o
Ve sonrasındaki karakteri alıyorum galiba.
kanka bana hani alt tarafta sağ tarafın altında hazırımın üstünde hani böyle şeyler vardı ya star hediyeleri.
Evet.
Onlar geldi bana. Hadi ben seni bekliyorum. Hazır verdim.
Görevleri açamadım daha.
Oğlum göreve daha çok var.
Kanka ben Akçaağaç Barley çok istiyorum.
O bende vardı.
Akçaağaç Barley güzel değil ama ben seviyorum abi.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bir de biz bu hani video çekmediğimiz günde kasacağız. Çünkü bu hesapların daha çok kasılacağı bir durum var. Ya ve bizim bazı zamanlar çok yoğun oluyoruz o yüzden.
O yüzden biz çok videoya aktaramayacağız bunları.
Evet. Ya biz çünkü arka tarafta daha çok böyle kasılma part time gibi şeyler yapacağız. O Jesse nerede? Selamünaleyküm.
Arkadaşlar böyle çok bir yani bir tane gizemlimiz olduğunda yeni bir arkadaş daha çağırabiliriz.
Evet, muhakkak yeni bir arkadaş daha upgrade edeceğiz.
Evet, ben Barley'i 5 kademe yaptım.
Süper Ender. Aa, 50 mücevher çıktı.
Yani mücevher mi? Ne?
Ben günlük görevleri açtım bu arada.
Benim son bir maçım kaldı günlük görevlerin açılması için.
Okey, hemen onu da yapalım istiyorsan.
Evet, hemen yapalım. Arkadaşlar Deniz benden sonra bir maç daha attı yanlışlıkla. O yüzden benden biraz daha önde.
Evet, öyle bir karmaşıklık oldu. Yoksa beraber gidecektik. Yanlışlıkla benim elim çarptı bir tane daha maça. O yüzden bir tane daha maça girmek zorunda kaldım. Zaten bu da çok düşük kupalı bir hesap olduğu için benim için çok kolay oldu o maç. Ama yani arkadaşlar Kaan'dan çok özür diliyoruz. Takımı tekrar yükselteceğimize umuduyla bakıyoruz. Oğlum o var ya.
Eyvah eyvah. Emze öldüm, Emze öldüm.
Emze mi öldün? Bekle geliyorum. O emzerin var ya ağzını. Böyle öldürürler kardeşim.
Kazandı.
Bak benim arkadaşıma bulaşan karşında beni bulur.
Hmm.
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 Evet.
Sen kaç kupasın bu arada?
Eh. Ne?
Sen kaç kupasın?
Şu an 70 kupayım.
Ben 83 kupayım.
Bu.
Brr şekil dop dop. Hadi.
Biz skibidi tuvalet miyiz ya?
Hadi oğlum devam et. Haydi hazır ver ya. 30 saattir bekliyorum seni.
Şimdi arkadaşlar rakiplerimiz çok kolay. Nane limon kabuğu gibi.
Nane limon kabuğu.
Söyleme onu, telif yeriz. Vallahi çok kötü. Çok kötü telif şeyle olur sonra. Kaan'la Deniz'le telife doğru. Bekle. Nane limon.
Brawl Stars nane limon kabuğu.
Aynen kanka. Şey o zaman PUBG'de kanka şey sarımsak.
Evet, orada bir boğa var.
Evet. Biz de o boğu bağırtmaya gidiyoruz. Ama bak dövüyor beni. Ne yapıyor? Dövüyor.
Hı hı.
Kanka benim el firma çok artist yürüyor. Benim el firma çok artist yürüyor. Tüttürü tüttürü.
Benimki de elleri havada kaçıyor.
Kanka
Ay komşular, yardım edin komşular.
ha, aynen.
Yetişin komşular.
Kanka Trabzonlu abinin şeyi fedakarlığı gibi. Ha, bir tane daha var bunun adamı.
Adam Supercell yap.
Ben onun adamını dövdüm. Onun diğer adamı nerede? Ay çok sağ ol da beni şu an ölüme mahkum etti.
Dürüt, dürüt.
Oo, ben 250 kupa oldum.
250 mi?
Evet, 6900'e doğru gidiyorum. Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Onun 97 kupası.
Artık Kaan, artık yeni açılan hesaplarda 1000 kupaya geldiğimiz zaman Shelly'nin hiper şarjı açılıyor.
Yoo.
Evet, öyle bir şey getirdi Supercell.
Yo, öyle bir şey yok.
Kanka var, öyle bir şey var. Supercell hatta Brawl şeyde söyledi. Brawl Talk'ta söyledi.
Ama kanka daha o güncelleme gelmedi.
Ha, orasını bilemem.
Hmm.
Bak şimdi 200 bin doların olsa ne yapardın? Hadi Kaan'la Brawl işte Brawl Stars oynarken sorular hadi.
Brawl Star, Brawl Star ne kanka? Neyse. 200 bin dolarım olsaydı ilk önce Brawl Stars'tan 10 bin taş alırdım ya da 20 bin.
Senin ben kafanı.
Ondan sonra kendime bir ev alırdım. Özel oyun gamer evi.
Evet, beyni hep boş şeyler çalışır.
Ondan sonra bir tane araba alırdım. Bir tane dükkan açardım. Gamer. Gamer dükkanı. Gamer eşyaları satan.
Böyle bir şey varsa ben bilmiyorum.
Var var.
Var biliyorum ama biliyorum, şaka yapıyorum. Evet, devam et.
Ondan sonra da işte erzak falan.
Ben ne yapardım biliyor musun 200 bin dolarım olsa?
Vardı.
Ne yapardım biliyor musun? İlk önce o 200 bin doları yatırım amacıyla kullanırdım. Ondan sonra ne oldu? Yatırım yaptım. 10 milyon dolarım oldu. O 10 milyon dolarımda da hem bir tane şirket kurardım hem de altıma villa ve spor araba alırdım ve o şirkette yatırımlara sürükleyerek 100 milyar dolar elde ederdim.
Bana ne? Hmm.
Ya kardeşim ne bana diyorsun ya, ben sana soruyorum.
<laughs>
Oy, bak adamı dövmek et.
Yetişin komşular.
Yetişin komşular, ocağımın altı yanıyor.
Yetişin komşular. Evde yemek var.
Kanka öyle yetişin komşular olur mu? O sırada şey kanka sokakta yatan adam geliyorum geliyorum diye. Efsanevi efsanevi efsanevi.
Kesin.
Kanka efsanevi geldi, efsanevi geldi.
Byron çıkmış.
Ne alaka oğlum? Lan lan çıktı, boyun çıktı.
Evet lan.
Kanka
Abi. Kanka Demir'i videoya <laughs> almak zorundayız.
kanka. Evet almak zorundayız. İlk günden de çık. Kanka bir tane daha efsanevi geldi. Bir tane daha efsanevi geldi.
Dalga mı geçiyorsun sen?
Yemin ederim açıyorum. 1000 altın çıktı.
Oh.
Oğlum bay
Ya kanka bir benim hesaba bak bir de senin hesaba bak.
ama bir şey söyleyeceğim. Ben o kadar şaşırdım ki üst üste iki tane efsanevi star hediyesi çıktı.
Kanka videoda kaydediliyor ha bakarım videoya.
Bak vallahi de billahi de çıktı. Hatta sana bir şey söyleyeceğim. Ben birinci efsane star hediyesini açmadan önce sen Byron çıktığını nereden anladın lan?
Kanka profiline girdim.
Oğlum yemin ederim sen ön kanka senin ne olmuş? Hep sen bak tamam mı? Her zaman bak. İnşallah bana efsanevi star hediyesinden şey çıkar.
Kro.
Evet Crow. Hadi hazır.
Ya diğer video Part 2'de Demir'i almak <laughs> zorundayız.
Evet yani lafın üstüne tam da gizemli çıkardım.
Kanka istiyorsan Byron'ı seç.
Yok ben bunu bir 15 yapayım. 15 yaptıktan sonra da zaten bakarım.
Kaç ki senin El Primo?
Kanka benim El Primo bir 6-7 var.
Benimki 7. Barley. Abi bana hiçbir şey çıkmadı ya.
Oğlum hayır öyle mızıklanma bak bu sıfırdan hesap. Kime ne çıkarsa yine sevineceğiz, üzüleceğiz. Anlatabiliyor muyum? Çünkü biz neyiz? Brawl Stars'ta bir nane limon kabuğu.
Ama
Ne kanka? Kanka canına baksana az önceki canına.
Ne canı oğlum, ne alaka?
Kanka az önce 3100'dü.
Göre devam. Arkadaşlar şimdi hemen devam edelim. Allah Allah! Hakkı rahmetine kavuştum.
Atla abi.
Gel buraya seni emzileyeceğim. El Primo, El Primo gel buraya.
Gerçekten en diye bir böcek spreyi var.
Evet maalesef ki. Döv döv döv.
O sırada rahmetli Angelo.
<chuckles>
Hadi ya bir karakter abi. 10 kredi. Başlarım 10 kredine ya. Elmas kapmacayı aldım bu arada.
Ben çoktan açmıştım onu.
Neyse kanka part 2'ye devam ederiz artık. Benim
Ederiz ederiz de daha dakikamız var. İstiyorsan daha devam edelim.
bir 10 maç daha atalım. Ondan sonra tamam.
O maç 30 dakikaya denk gelir bu arada.
Yok kanka abart.
Tamam iki maç atalım, ondan sonra bitirelim. O iki maçı da ben Byron'la oynayayım. Hiç Byron'la oynamadım.
Tamam. Kanka bu seri bittikten sonra hesabı bana versene. Hı.
Niye lan? Oğlum bu seri bittikten sonra hesap muhakkak dolup dolu olacak. Efsane falan çıkar muhakkak.
Ama kanka ben Byron'ı çok seviyorum.
Kanka ben sana bir şey söyleyeceğim.
Desem.
Ben hayatımda hiç Byron'la oynamadım.
Yok. Byron çok iyi bir karakter kanka.
Ya ben şu an vuruşlarım...
Benim babamın hesabımda var. Arkadaşlar size söyleyeyim, benim babam da Brawl Stars oynuyor.
Tabii senin baban şey oynuyor. İşteyken böyle sinirlendiği zaman abi ben senin Brawl Stars'ına da böyle yapıyor.
Evet kanka. Yok kanka bu arada eve gelince oynuyor.
Tamam bunu boş ver. Bunu kimseyle bir daha paylaşma.
Hem de çok iyi karakterleri var kanka.
Neleri var?
2 haftada 10.000 kupa oldu. Byron'ı falan bir sürü gizemlisi efsanevisi var lan, kiti var.
İki haftada 10.000 mi oldu? Vay benim.
Ya Süper Ender ne kardeşim?
Hadi.
Adama iki kere efsanevi çıktı, bana Süper Ender çıkıyor. Ender Ender Süper Ender. Ender Ender Süper Ender.
Tamam. Arkadaşlar son maçımız, hemen son maçımızı da atalım. Ondan sonra serimizi
Bu ne ya? Eşsiz mayonez.
hemen devam edelim şöyle. Buyurun buyurun da devam ediyoruz. Buyurun bıyıkları kuyurun. Hemen devam ediyoruz. Sen bence oraya gitme, o tarafa çekildi.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Atmazsanız akşam Barley'e kafanıza ateş atar, tamam mı?
Atmazsın. Öyle bir şey varsa ben bilmiyorum. Neyse. <clears throat> Evet evet arkadaşlar, evet çok doğru söylüyor. Çok doğru. Evet, like'larınızı esirgemeyin lütfen. Bakın ben bir emek sarf ediyorum size çok güzel bir video çıkarmak için. Siz de benim
Bekliyorsun.
Ne?
<laughs>
Ne?
Emekli misin?
Emekli ne alaka oğlum? Emek sarf ediyorum diyorum. Arkadaşlar bunun...
İkisi aynı şey.
He, aynen aynen. Kanka domates
Yıllarca emek sarf ediyorsun. Sen bu arada bana ateş edince can veriyorsun.
domates ve
Can arttırıyorsun.
Allah Allah. Ben de halay çektiriyorum zannediyordum ya.
<laughs> Bana ateş et, ateş et, ateş et, ateş et bana. Bana ateş et, bana ateş et.
Hay ateşine dur, dur 2 dakika bir ya. Al al ye, al ye oğlum, al ye, al ye, al ye.
<laughs> Atma.
Al ye, al ye, obur al ye.
Atma.
Oğlum ekstradan canın oluyor işte. Ne şey yapıyor konuşuyor.
Ya bu şeyli geldi. Neyse öldürürüm 2 dakikada. Tak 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 tak.
Benim süperim bu arada.
<laughs> Senin süperin yukarıdan şişi atıyor, bir patlatıyor adam tek yiyor.
Güzelmiş.
Ya ben öyle tek atıyordum. Yani tek yemiyor diyenlere gelsin.
Bekle bir- Uy, Jess'i de çıkardım. Hemen Jess'imizi de alalım.
Ya bana Jesse gelmedi ya. Son bir maç daha kaldı.
Bekle, Poco da açtım. Poco'muzu da alalım. Hemen hemen bakalım.
Son iki maç daha atalım mı? Hı.
Yok yok, hiç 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 sıkıntı etme. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu like atarsanız çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya arkadaşlar yeni arkadaşla geleceğiz. Ya da ben tek başıma bir video çekeceğim. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay.